Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Olsun. Bir daha bir daha söyle.
Ya Sinem, biz niye evlenmiyoruz?
Teklif ettiğinde hayır mı dedik?
Sinem'le ben birbirimizi çok sevdik. Tanıştığımızda üniversite öğrencisiydik. O tıp fakültesindeydi. Ben güzel sanatlarda grafik tasarım okuyordum. İlk bakışta birbirine aşık olan insanların hikayesi nasıl başlarsa bizim hikayemiz de öyle başlamıştı. Başladığı kadar kolay ilerleyen bir hikaye olmadı elbette. Olması da beklenemezdi. Urfa'nın ünlü Acaroğlu aşiretinin tek varisi, Mehmet Ağa'nın tek çocuğu Ali ile. Yani benimle Sinem'in hikayesi. Babam, yani Mehmet Ağa, bırak oğlum bu sanat sepet işlerini diyordu. Sinemse aristokrat bir ailedendi. Üniversiteye gelene kadar bütün okulları yurt dışında dedesinin büyükelçilik yaptığı ülkelerde okumuştu.
Bana evlenme teklif etti, ben de kabul ettim.
Kızlarının bir aşiret çocuğuna gönül vermesi dünyanın sonuydu onlar için. Babam için de durum farklı değildi. Koskoca Mehmet Ağa'nın oğlu dikilecek babayın karşısına, tutturacak ile de ben ne ödü belirsiz İstanbullu boldere çıplak karıyla evleneceğim diye.
Poh evlenirsen.
Hayatta olmaz.
Çıkar aklından.
Biz seni okuyasan diye gönderdik İstanbul'a. Koskoca Urfa'da avrat mı kalmadı? Köküne gram mı girdi?
Sen çıldırdın mı kızım ha? Tıbbiyeyi bitir, doktor çık, ondan sonra aşirete gelin git. Oh ne âlâ. Kızım İstanbul'da adam mı kalmadı ha?
Ne yapacağız Ali?
Nasıl ne yapacağız? Evleneceğiz.
Nasıl?
İşte basbayağı. Kendi aramızda evleneceğiz. Sinem'le ben evlendik. Her şeyi geride bırakarak, karşı çıkarak, ailelerimize arkamızı dönerek evlendik. Evlendiğimiz gün yanımızda sadece Bülent vardı. Eski dostum, sırdaşım, nikah şahidim Bülent.
Adnan!
Nur. Haber alınca Sinem'in annesi hastanelik oldu. Anam iki ateş arasındaydı. Babamla benim aramda çaresizdi. Kalbi hep yanımdaydı Esma kadının, biliyordum. Bir nefes gibi yanı başımda. Anneler öyledir ama. Babalar ortalığı yangın yerine çevirip bir kenara çekildiğinde anneler savaş alanını, yani çocuklarını asla terk etmezler.
Oğlum hemen İstanbul'a gidisen. O benim oğlum olacak namussuzun. Nesi var nesi yok. Daki donu bile alıp gelirsen. Tamam mı? Fırla.
Ağam yazıktır.
Haydi.
Günahtır ağam.
Ali kalk, biri geldi, kalk. Kalk. O nasıl vurmak ya?
Maho!
Kusura bakma beyim, rahatsız ettik sabah sabah.
Bana bak lan, anama mı bir şey oldu?
Hanımım gayet iyidir.
Mehmet Ağa'ya mı lan yoksa? Babama bir şey mi oldu?
Mehmet ağamız Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun taş gibindir.
La Gundi, derdin ne o zaman?
Ben Mehmet Ağa'nın avukatı Adil Pekdemir. İcra emri ve haciz kararı.
Nasıl yani?
Evi boşaltmaya geldik Ali Bey.
Evi boşaltmaya mı? Evi boşaltacakmışız.
Arabanın anahtarlarını alayım begim. Begim, her şeye zeval olmaz, kusura bakma. Emir kuluyum, sen de biliyorsun. Bir emrin var mı ağam?
Var. Karı bir... Hadi gel.
Başım üstüne.
İnsaflı davrandılar, yatağımızı bıraktılar işte. Ben bu evde kalamam Ali.
Kalmayacağız zaten. Yeni bir eve taşınacağız.
Nasıl taşınacağız? Kredi kartlarına kadar el koydular Ali, beş paramız yok.
Sinem'le ben gene de yılmadık. Devam ettik hikayemize. Düşe kalka, tırnaklarımızla kazıya kazıya. Bu arada Sinem tıbbiyeyi bitirdi. Doktor oldu. Bir hastanede cerrah olarak çalışıyor. Ben de güzel sanatları bitirdim. Bir reklam ajansında çalışmaya başladım. Bir oğlumuz oldu. Mehmetcan koyduk adını. Mehmetcan'ın doğumuyla Sinem ailesiyle barıştı ama beni hala hiç sevmiyorlar. Bir tek Sinem'in dedesi emekli büyükelçi Burhan Bey sevdi beni. O da Alzheimer hastası olduğu için onu dinleyen yoktu.
Babamdan ses seda çıkmadı. İçinden neler geçti bilmiyorduk. Bazı babalar öyledir işte. Duygularını saklamayı hüner sayarlar. Hiç büyümeyen koskoca çocuklardır onlar.